Bir gün küçük bir köyde bir grup insan yüksek ve zorlu bir tepenin zirvesine çıkmaya karar verdi. Köylüler bu yarışmayı izlemeye geldi ve çoğu bağırarak şöyle dedi: "Bu tepe çok dik, asla başaramazsınız. Daha önce bu tepeye çıkan olmadı, siz de çıkamazsınız. Boşuna uğraşmayın." Bu sözleri duyan bazı insanlar daha en başında pes etti. Bazıları birkaç adım attıktan sonra geri döndü. Ama içlerinden biri hiç durmadan ilerlemeye devam etti ve sonunda zirveye ulaştı. Herkes şaşkınlık içinde sordu: "Bunu nasıl başardın?" Tam o anda fark ettiler ki bu insan sağırdı. Olumsuz sözleri hiç duymamıştı. Diğerleri pes ederken o sadece hedefine odaklanmış ve durmadan ilerlemişti. Hayat da böyledir. Eğer başarısız olacağını söyleyenleri dinlersen gerçekten başarısız olursun. Ama kulaklarını kapar ve yoluna devam edersen sonunda zirveye ulaşabilirsin.